İyi günler arkadaşlar. Hoş geldiniz videomuza. Bugünkü videomuzda e, değişik, tamamen kendi tasarımım olan sonsuzluk yeni bir model yaptım arkadaşlar ve gerçekten çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim şu şekilde. Gerçekten çok hoş. Şu kısımdan ekleyebilirsiniz. Ekleme işlemini buradan yapabiliriz. Ve gerçekten çok hoşunuza gidebilecek bir model olduğunu düşündüm. Benim çok hoşuma gitti. Ee, bunun bir de şu şeklini yaptım. Buradan da ekleyebilirsiniz eğer isterseniz. Ve bugün de bu modelimi paylaşmak istedim arkadaşlar. Tamamen kendi fikrim. Kendi yaptığım bir tasarım olaraktan. Ve başlıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirimleri açarsanız bir sonraki e, videolarımızdan haberdar olursunuz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Ve şimdi parmağıma sararaktan başlıyorum arkadaşlar. Düğümleyeceğimiz kısmı tam şuraya getirirsek şu kısma daha kolay olur. yedi tane sardım. Ve çift düğüm ataraktan sabitleme işlemimi gerçekleştiriyorum. Parmağımdan alıyorum. Tekrardan sarıyorum arkadaşlar. Şurada altı tane. Çift düğümümü atıyorum.
Şu kısmı keselim. Şu şekilde döndürüyoruz arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Şu şekilde döndürdükten sonra şu şekilde oluyor. Bir yine çift düğüm ataraktan tekrar göstereyim. Şimdi arkadaşlar şurada kalan kısma doluyorum arkadaşlar bu şekilde. Küçük zürafalar yaparaktan. Şimdi şurayı ayarlayaraktan karşıya geçeceğim. Oranın biraz daha düzgün olmasını istiyorsanız oraya bir tane düğüm attıktan sonra atlıyorum diğer tarafına.
Bu şekilde devam ediyoruz. Belki de daha önce yapan olmuştur ama ben e, kendim fikir ederekten kendim tasarladığım bir model arkadaşlar. Şimdi diğer tarafına şu şekilde geçerekten bu kısımdan ekleme yapabiliriz arkadaşlar. Şurada olan kısımdan, şu kısımdan da ekleme işlemini gerçekleştirebiliriz. Bu şekilde çok güzel bir modelimiz oluyor. Anlamadığınız ya da göstermemi istediğiniz bir yer olursa arkadaşlar sorabilirsiniz. Ee, yorumlarda belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım. Bugünkü modelimiz bu şekilde. Kanalıma destek verir. Ee, kanalıma destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bir tane de farklı bir renkle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde parmağımıza sardıktan sonra çift düğümle sabitliyorum. Bu şekilde arkadaşlar döndürerekten tekrar gösteriyorum. Şu şekilde.
Bu şekilde yaptıktan sonra şuradaki ipimi kesiyorum. Bunu sade şeklinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de <clears throat> yazmanıza ekleme yapabilirsiniz. Böyle bir model de var. Bunu da daha sonra ekleme şeklinde göstereceğim inşallah. Hemen başlıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Bu şekilde yaparsanız arkadaşlar iki taraftan da ekleyebilirsiniz. Hangi taraftan ekleyeceğim diye de düşünmenize hiç gerek kalmaz. Şu şekilde. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah sizin de hoşunuza gider arkadaşlar bu model.
Evet arkadaşlar, bu modelimiz de böyle. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda, videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.